Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ahmetefe Bayar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öğretici videolar çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün öğretici videomuz Prenses Olmayan Masal Kitabı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar, burada başlıyor. Hüsamettin Bey'e çilek dokundu. Zavallı Hüsamettin Bey'in başına ne geldiyse 12 yıllık komşusu bir gün pılısını pırtısını toplayıp taşınıverince geldi. Kiralıcık olunca taşınmak gerekli oluyor ara sıra. Hüsamettin Bey bunu zaten bekliyordu. Ama hep diyordu ki, komşucuğum, gideceğine tabii ki üzülüyorum. Ama yerine kimin geleceğini konusu beni öyle endişelendiriyor ki. Sonunda Hüsamettin Bey'in yeni komşusu çıka geldi. Bir bağırış çağırış ki sormayın gitsin. Takır tukur, tangır tungur diye sesler çıkararak taşındılar. Gerçekten de Hüsamettin Bey taşınanların çok kalabalık olduğunu sanmıştı. Ama gürültüler sona erip de herkes yoluna gidince bir de baktı ki taşınan yalnızca beyaz tenli kırmızı yanaklı Çilek Hanım adlı bir hanımcık. Hüsamettin Bey ne yapacağını bilemedi önce. Çünkü Hüsamettin Bey yalnız yaşayan bir adamdı. Bu yüzden de yanı başına kendisiyle yeğenlik edecek yine kendisi gibi yalnız yaşayan bir erkek komşu gelmesini yeğlerdi. Bu Çilek Hanım'la ne tavla oynayabilir ne de ülke sorunlarını hakkında fikir yürütebilirdi. Canı sıkıldı. Çilek Hanım'la ilgilenmeye karar verdi. Biraz daha düşününce içi karardı. Hatta Çilek Hanım'a düşmanlığa benzer duygular geliştirdi yüreğinde. Hüsamettin Bey her sabah ekmek, gazete almaya çıkardı. 40 yıldır değiştirmediği gazetesinin yanı sıra yarım da ekmek alırdı. Bu hiç değişmezdi. Hüsamettin Bey'in şimdiye kadar bir bütün ekmek aldığını gören olmamıştı. Konukları gelip de daha çok ekmek getirdiğinde Hüsamettin Bey yine bir ekmek alamaz, iki yarım ya da üç yarım ekmek alırdı. O sabah yine bakkala gitmek üzere evden çıktı. Çıkar çıkmaz da onu gördü. Çilek Hanım kapısının önünde süpürüyordu. Canı sıkıldı Hüsamettin Bey'in. Şimdi selam verse bir türlü, vermese bir türlü ama bir gün önceki düşündüklerini anımsayınca kararını pekiştirdi. Selam melam yok. Dimdik ileriye bakarak Çilek Hanım'ın az uzağından geçmeye başladı. Çilek Hanım onun kararlı ve soğuk bakışlarını görüyor olmalıydı. Çünkü süpürmeyi bırakmış onu izliyordu. Yanından geçerken Çilek Hanım'ın bir söz söyleyecek diye Hüsamettin Bey sıkıntıyla terledi. Bu arada biraz kızardı da. Ama başka çaresi yoktu. Çilek Hanım'ın iyice yakınından geçmek zorundaydı. Şimdi neredeyse bir kol uzatımı yakınındaydı. Hüsamettin Bey'in kalbinin güp güp diye atışını neredeyse ilerideki bakkal bile duyacaktı. Birden omuzuna bir şeyin değdiğini hissetti Hüsamettin Bey. Başını çevirdi. Çilek Hanım'ın gülümsüyordu. Hüsamettin Bey şaşkına döndü. Ne diyeceğini bilemedi. Birden dokunma bana diye parladı. Sonra da koşarak bakkala girdi. Bakkal onun kıpkırmızı yüzünü görünce şaşırdı. "Ne oldu Hüsamettin Bey, iyi misiniz?" diye sordu. "İyiyim, iyiyim," dedi Hüsamettin Bey. "Çilek dokundu da." "Dokunur dokunur," dedi bakkal. "Geçen gün bana da dokunduydu." Hüsamettin Bey irkildi. "Size? Size de mi dokundu?" "Tabii ya," dedi bakkal. "Ben de böyle kıpkırmızı olmuştum. Hatta bizim küçük oğlana da dokunduydu. Da yavrucağın yüzü pençe pençe kızardı. Ateşler içinde yattı günlerce." Hüsamettin Bey aklını oynatacak gibiydi. Bu kadın böyle çoluk çocuk demeden herkese dokunuyor muydu? Dokunarak ne yapmak istiyordu? O sırada yanındaki kasap içeri girdi. Hüsamettin Bey'i görünce endişelendi. "Ne oldu Hüsam abi? Neyin var?" Yanıtını bakkaldan aldı. "Çiçek dokunmuş." "Vah vah! Geçmiş olsun," dedi kasap.
Evet arkadaşlar. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunduk. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. Evet arkadaşlar. 1000 like gelirse ya da 50 like gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar. Güle güle. Bu arada arkadaşlar bunun adı Prensesi Olmayan Masal Kitabı. Fatih Erdoğan yapmış. Eğlenceli Öyküler 4'müş arkadaşlar. Artı 7'ymiş ona göre. Bay bay arkadaşlar.